Hello, hello friends. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Welcome, welcome friends. Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere çok eğlenceli İngilizce oyun hazırladım. Siz de denemeye ne dersiniz? Are you ready? Hazır mısınız? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Let's start. Hadi başlayalım. Bu şekilde kartlara İngilizce ve Türkçelerini yazdım kelimelerin. Her kağıda bir kelime olacak şekilde. Ben 20 tane hazırladım. Siz ne kadar istiyorsanız o kadar ayarlayabilirsiniz. Daha fazla ya da daha az olabilir. Şimdi örnek olarak şöyle size 6 tane kelimeyi sıralayarak nasıl oynandığını anlatacağım. Hafızanızı kuvvetlendirici ve kelimeleri aklınızda iyi tutmanızı sağlayıcı bir oyun. Şu şekilde sıralıyoruz. Bunları karışık koymaya çalışın kelimeleri. İngilizce kelimelerin Türkçelerini bulmaya çalışacaksınız. Bu oyun iki kişiyle de oynanabiliyor. Üç kişiyle de, dört de olur. Daha fazla kağıt koyarsınız. Tek başınıza da oynayabilirsiniz. Evet, açıyoruz, bakıyoruz burada. Skip rope, ip atlamak. Evet, karşılığı acaba nerede? Bakıyoruz. Rastgele açıyoruz nerede olduğunu bilmediğimiz için. İlk denemede çünkü. Aha, bakın ip atlamak. <laughs> İlk denemede karşılığı çıktı. Kazanmış oluyorsun, alıyorsun onu kendine. İki kişi oynuyorsan sıra karşı tarafta. Tek başına yapıyorsan devam edeceksin. Sing, şarkı söylemek. Bakıyorum onun eşi nerede? Binmek. Bile aynısı çıkmadığı için, yani Türkçesi çıkmayınca kapatıyoruz. Aynı yerlere koyuyoruz. Aklımızda tutmaya çalışıyoruz. Yani eşini bulmaya çalışıyorsunuz. Sonra devam ediyorsun. Bakıyoruz. Şarkı söylemek. Burada sing var. Bu şekilde hemen alıyorsunuz. See you. Görüşürüz. Take care. Kendinize iyi bakın.